Günlük astroloji yorumlarına hoş geldiniz. Çok değerli takipçilerim, sevgili arkadaşlarım, umarım hepiniz iyisinizdir. Bayramınız güzel geçiyordur, tatiliniz keyifli geçiyordur. Evet, bugün ciddi bir gündeyiz. Ayımız Oğlak Burcu'nda, bugün o bizim beklediğimiz meşhur Dolunay günü. Akşam saat 21.37'de Oğlak Burcu'nun 21 derecesindeki dolunayımız oluşacak. Gökyüzünde bugün çok fazla açı var arkadaşlar ve sizin için birden fazla saat not aldım. Çok önemli bazı destekler alabileceğimiz saatler var. Onun yanı sıra da o kadar güçlü ve fazla açı var ki gökyüzünde. Mesela birazcık böyle toplumsal konuları işaret eden, daha çok ülkeler arası ilişkiler diyelim biz buna. Orada sözünü sakınmayan veya bazı şeyleri ifşa eden durumlar, konuşmalar, açıklamalar, liderlerle ilgili bir takım gelişmeler, ülkeler arasındaki gerginliklerin ciddi boyutlara taşınabilme olasılığı da var. Yani bir yandan olayları yatıştıracak, söndürecek mesela ciddi göstergeler de var. Fakat gerçekten sürprizli bir gün arkadaşlar. O kadar sürprizli ki bugün ayın Uranüs'te de çünkü açısı var. Akşam saatleri için hele o kadar güzel sürprizli bir iki saatimiz var ki arkadaşlar. Gerçekten ben bile merak ediyorum. Çünkü benim haritama da temas ediyor bu. Nasıl bir gelişme olabilir, nasıl bir haber alabilirim? Bu yayını izleyen arkadaşlar lütfen eğer yaşarsalar böyle bir şeyi yazsınlar videonun altına, yorumlara. Biz de bakalım, değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar bugün sabah saatlerinde önce o Merkür Şiron karesiyle başlıyoruz güne. Gün öğle öncesinde daha güçlü yayılacaktır. Tabii dolunayın verdiği gerginlik, stres mutlaka olacak hepimizin üzerinde. Böyle anlaşılması güç bazı şişkinlikler de olabilir kendimizde veya duygusal halimizde. Devamında günün arkadaşlar sabah aslında güneşin kuzey düğüme çok güzel de bir açısı var. Bu bizim için şanstır aslında. Ve tam olarak bugün 07.27'de Venüs'ün Satürn'e olan 120'li kesinleşiyor. Bu tüm ilişkiler için, tüm bağlayıcı konular için çok önemlidir. Çok önemli değişimler, destekler, anlaşmalar, el sıkışmalar, bazı şeylerde mesela uzun vadeli kararlar almak için evlilik veya ortaklı işlerde gerçekten çok faydalıdır. Maddi konularda bazı sorunları olanların için onu çözüm oluşturabilecek, destek gelebilecek bir açı açıkçası. Venüs'ün Satürn'e olan üçgenleri genellikle hep çok olumlu ve uzun vadeli kalıcı işlere işaret eder. Ve bugün bu açı tüm gün zaten devrede olacak arkadaşlar. Ve bugün öğle saatlerinde evet ayın Uranüs'le Bir 120'liği var. Ama tabii öğle saatleri yine Şiron'un bir karesi var ama akşam saatlerinde bakın şimdi ben size kağıtlarınızı çıkartın, not alın. Bu saati mutlaka not alın arkadaşlar. Özellikle bu akşam 21.05, 21.52 o kadar şanslı bir saat ki arkadaşlar. Hem ayın düğümlere bir üçgeni var. Aynı zamanda Jüpiter'in desteği olan bir saattir bu. Düğümlerle kadersel bir ilerleme anlamında düşünebilirsiniz bunu. Yol gösterici, hedef belirleyici, önümüzü açacak, bize vizyon katacak, kadersel şanslar getirecektir bu. Her anlamda olabilir arkadaşlar. Para da olabilir. Çünkü şu an baktığımda böyle ilişkilere de aslında hitap ediyor. Para piyasalarına da hitap ediyor aslında. Maddi konularda da bazı gelişmeler olacak ve özellikle de yine bir saatim daha var arkadaşlar. 15.02, 14.15. Çok önemli ilişkiler boyutunda güzel gelişmeler yaşanabilir. Güzel haberler alabilirsiniz. Herhangi bir konuda uyumsuzlukları ortadan kaldırmak için iyi bir hamle zamanıdır. Değerlendirin lütfen arkadaşlar. Ve bugün mesela en fazla haber trafiği, birbirimize iletişime geçme adına bence kullanılabilecek yine bir saatimiz var. 21.52, 22.40 sevgili arkadaşlar. Bu saatte düşündüklerinizi birilerine iletmek, bir konuda ya da birçok konuda iletişim sağlamak, bağlantılar kurmak için oldukça hızlı haberlerin yayılabileceği, zihinsel aktivitelerin aslında daha çok ortaya çıkacağı bir saattir. Bugün Merkür'ün de etkili olduğu bir gün olduğu için bazılarımız için tabii biraz dikkat etmek gerekebilir. Şu açıdan Merkür-Şiron karesi bazı tartışmalara yol açar. Fikir ayrılıklarında ciddi birbirinin açığını arayıp onu oradan ezmek mesela gibi düşünebilirsiniz. Tabii herkese olmasa da bazılarımız için geçerli olabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi bu güzel saatleri bir tane daha ekliyorum şimdi arkadaşlar. 02.38 03.25. Bakın bu akşam günün ilk yarısı sert, yorucu, ezici geçebilir ama akşam saatleri harika ama gece 02.38 tabii o saatte ne yapabilirim? Uyuyor olacağım belki ama uykunun bile huzurlusu, hayırlısı, güzel rüyalısı, mesajlı rüyalar gelebilir arkadaşlar. Hayatınızda böyle önümüzdeki günlere size rehber olacak bazı gelişmeler olabilir. Yani rüyanızda gördükleriniz anlamlı olacaktır. Mutlaka bir işarettir değerli arkadaşlarım. Şimdi yine önemli bir saatim var. Bakın bu da bugün hazır. Şimdi Venüs'ün Satürn'le olan bu 120'liği gerçekleşiyor. Sabah aslında tam olarak saati 07.27'de gerçekleşiyor ama Gün boyunca bu açı da bizim için etkili olacak. Onu ben size derecesini de söyleyeyim. En fazla kim etki alır buradan Venüs ve Satürn'den? 24 derece hava grupları bu açıdan çok olumlu etki alır. İkizler Burcu alır, terazi alır, kova alır. Ortada olan sorunları çözmek, bir şeyleri, havada kalan bir şeyleri bağlamak için mükemmeldir arkadaşlar. Ve işte buradan yola çıkarak şimdi size bu saati vereceğim. 16.40 bugün. Önemli bir konuda bir şeyleri halletmek için, bakın çok ciddi bir iş planı, iş toplantısı veya herhangi bir konuda birilerinin arasını bulmak için ondan sonra kalıcı çözümler getirebilirsiniz. Ve burada bu saatte önemli bir konu gelirse önünüze asla ihmal etmeyin arkadaşlar. Mutlaka onu yapın. Günlük rutin işiniz bile olsa onu biraz sonra ya da yarına ertelemeyin. Zaten Oğlak Dolunay'ı yaşıyoruz. Oğlak ne demek? Çalışmak, üretmek, daha kontrollü davranmaktır. Yani gün genelinde kontrollü de davranın. Hercai davranmayalım mesela, her konuda olabilir bu. Geçen gün de söylemiştim. Böyle arkadaşlar inanılmaz çok fazla açımız var. Umarım güzel şeyler olsun hayatlarınızda. Hepimizin güzel şeyler olsun. Ama şöyle söyleyeyim. Ayaklarımızı yere bastıracak, sağlam adımlar atacağımız, şöyle uyanacağımız, gözlerimizin açılacağı bir süreç şu an yaşıyoruz. Özellikle bugün saat 15-16 arası çok da sürpriz gelişmeler bekliyorum. Bakalım neler olacak? Güzel şeyler bekliyorum. Güzel şeyler olmasını temenni ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, bugünlük yorumlarımız böyle sevgili arkadaşlar. Unutmadan bugün Dolunay günü arkadaşlar. Dolunaylar yani ay genellikle gümüşü temsil eder. Gümüş, inci, sedef gibi mesela takılar kullanabilirsiniz. Yine renk olarak böyle açık tonlar. Oğlan renkleri aslında nefti, kahve gibi renklerdir. Ama bugünün özelliğine baktığımızda maviler, mavinin açık tonları, beyaz, beyaza yakın tonlar giyebilirsiniz. Bugün mesela arkadaşlar ateş elementinin de biraz aşağıda olduğu bir gün. Yine onu destekleyecek kırmızılar ekleyebilirsiniz. İşte bu mesela bir takınız olur, bir giysiniz olabilir. İşte bir kalem, kırmızı kalem kullanabilirsiniz. Bugün işte ne bileyim kırmızı bir cüzdan kullanabilirsiniz gibi. Ama daha çok gümüş takılar içinde ya da o renkteki takılar diyelim yani daha faydalı olacaktır. Aynı zamanda şunu da hatırlatayım. Dolunay günündeyiz. En çok kadınlar bunu yapar ama tüm takılarınız arkadaşlar bakın önemli de güçlü de bir dolunay ya. Biraz bir gece dışarıda bırakın, suya koyun, toprağa koyun, onları ayazlatın.
Üzerindeki tüm negatif enerjiler de gitsin. Yani dolunay gecesinde bu ritüeller benim çocukluğumdan beri, zaten anneannem zamandan beri vardır, ben biliyorum. Faydasını göreceksiniz. Tütsülerinizi mutlaka yapın arkadaşlar. Ada çayınızı yakın. Güzel enerjilerle sarılalım. Ondan sonra manolya mesela bizim için çok güzel olabilir. Yine lavanta, mesela lavantayı da tütsü olarak kullanabilirsiniz. Lavanta çayı içebilirsiniz. Bakın bunlar gerçekten bizim motivasyonumuzu çok yukarıya taşıyacaktır. Uykusuz problemi, uyku problemi çeken arkadaşlar için de çok harika tavsiyeler bunlar sevgili arkadaşlar. Evet, yarın yine görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.